Bir sıkıntı mıdır?
Yo.
Ya şeyin
En heyecanlı yerinde.
Harbi mi? Yakışıklı mıyım? Kafamın yeri nasıl?
Hocam saçlarım iyi çıkıyor mu?
Babür. Babür.
Ömrüme güveniyorum sana.
Yok.
İyisin.
Sosis değilsin.
İyisin.
Şakı ver bırak.
Domatesim.
İyisin.
Ben şakıcının kapıyı tam kapatalım.
Sen bir tık geçtin mi? O 80 ona göre ayarla bak.
Hı, yat aşağı oğlum. Tamam anlat burada.
Ha, oldu mu?
Emir kameraman adamsın ya. Hadi oğlum ya. Biliyorsun bu işleri.
Pazartesi, salı.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe.
Pazartesi, salı. Tamam. Sessiz.
Umut Hoca ile dersimiz vardı bizim ve o dersin sonunda final projelerimizle bir sergi hazırlayacaktık. O serginin 3 tane görevlisi vardı. Onlardan biri bendim. Hangi yazıların olacağı gibi bir derleme kısmını beraber Umut Hoca, Deniz Hoca ve ben aslında baktık. O süreçte de Umut Hoca bana Newslab'in varlığından, yaptıkları işlerden ve gelip bir bak, ne yapabilirsin, ister misin gibi bir soru yöneltince ben de gidip Newslab'de arkadaşlarımla tanıştım. O zamanlar Kayra ve Hümeyralarla aslında çalışıyordu Newslab. Sonrasında bir ekip değişimi gerçekleşecekti ve ben de aslında onlar sayesinde, onların ekip değişiminden dolayı Burak, Ege ve ben olarak başladık.
Yani faydalandığın insanlar ya.
Evet, faydalandım da diyebiliriz. <laughs>
Nasıl geldin anlat artık. Ben de bilmiyorum bu arada bunu, biliyor musun?
Tamam.
Hiçbir fikrim yok senin nasıl geldiğine dair.
Tamam. Ben buraya aslında çok farklı bir şekilde geldim. Umut Hoca'nın vesilesiyle yine ama Umut Hoca'yı daha önce hiç tanımadım. Yani dersini de almadım. Güzel Sanatlar Fakültesindeydim ben. Üçüncü sayının hemen çıkışından sonra buraya geldim. Kültür Bakanlığı'nın bir projesi için aslında farklı bir çekim vardı. Umut Hoca vesile oldu buna. Buraya geldim falan. İşte geldik, konuştuk. Sonra bana Newslab'den bahsetti. Merak ettim ben de, anlattı. Kurgucu aradıklarını söylediler. Ben de ilgilendim açıkçası. Sonra ofise çıktık. Arkadaşlarımla tanıştım, hocalarla tanıştık. Çok tatlı bir ortamdı. Biraz küçüktü ama <laughs> gerçekten güzeldi.
Umut Hoca'nın tipografi dersinde tanıştık Umut Hoca'yla. Kendisi benim proje ödevimi çok beğenmişti. Sonra beni dergiye davet etti. Geldim, tanıştım herkesle. Herkes çok hoşuma gitti. Çok iyi anlaştığım insanlar var burada. Sonuç olarak bir şekilde dergiye atıldım. Dergide illüstrasyon yaptım. Ben, Nihal ve Zeynep'le beraber 3 kişi illüstrasyon yaptık. Dergiye katılmamla beraber hocalarla çok fazla bağlantı kurma şansım oldu. Normalde ben Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğrenciydim.
İletişim Fakültesi de Umut Hocam, Sedat Hocam'la tanıştım. Dergiye girdiğiniz an günden itibaren dergide bazı sorumluluklar edinmeye başlıyorsunuz. Hiçbir hoca gelip size zorla bu sorumluluğu vermiyor, size bunu yapacaksın demiyor. İşin peşinde koşmanız gerekiyor ve iş aldıktan sonra da bırakmanız imkansız. Kesinlikle evde bırakamıyorsunuz. Bunun yanında farklı sektörden farklı işleri deneyimleme şansınız oluyor. Mesela Emir çekim yaparken Emir'i görüyorum. Kamerada ne yapıldığını öğreniyorum. Birkaçtır ses deneyimim oldu. Bununla beraber işte yazı yazmak, yani sadece illüstrasyonla gelen biri için bunları düşünmek zaten yani düşünülmeyecek bir durum.
<laughs> Evet.
Aa, tamam. Neyse, ondan sonra <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Sadece illüstrasyon yazmakla gelen biri için yazı yazmak gerçekten hayal edilemeyecek bir durumdu. Kendime güvenmiyordum bu konu hakkında. Fakat deneyimleri gördükçe ben niye yapamayayım dedim. Dergiye tek bir amaç için gelen bir öğrencinin buradan sadece tek amaç elde edip çıkması mümkün değil. Farklı alanlarda geliştiriyoruz kendimizi. Bunu istemesek de bir şekilde süreç içerisinde yaşıyoruz hepimiz.
Burada her iş yapıyoruz. Burada kurgu da yaptım. Burada belgesel de çıkardım. Ava gittim Çankırı'ya. Işık öğreniyoruz, kamera öğreniyoruz. Ondan sonra sosyal mecraları yönetmeyi öğreniyoruz. Caption yazmayı öğrendim. İşte YouTube nedir, veri nedir, şu nedir falan. Onların marketing işlerine azıcık bakıyoruz, pazarlama işlerine. Yazı yazmanın yanı sıra aynı zamanda disiplinli çalışmayı öğreniyoruz ki bence bir öğrencinin edinmesi gereken en mühim şey disiplinli çalışmak. Aslında burada akademisyenlerle sohbet ettiğiniz zaman bile onlardan bir şeyler duyuyorsunuz. Belki tez çalışması ile ilgili, belki doktorada çalıştığı konuyla ilgili ya da yazılan bir makaleyle ilgili. Onları görünce aa bu da varmış, bu da varmış deyip bazı şeyleri beyne attığınız zaman ilginiz artıyor ister istemez.
Farklı süreçlere tanık oldum. Ben sadece daha teknik anlamda bakıyordum ama hani bir içerik nasıl çıkartılır? İletişimcilerle çalışmak farklıymış açıkçası. Hani <laughs> niye güldün oğlum?
Tatlı geldi oğlum o yüzden.
Ha, harbi mi?
Aynen.
Tamam. Bölümler arasındaki farkı görmüş oldum aslında. Daha doğrusu işi işi yaparak öğrenmeye başladım. Beni en çok heyecanlandıran Can Özbey'in çalan çekimiydi aslında. Çok keyifliydi. Hani onları sosyal medyadan bildiğimiz kadarıyla tanıyoruz. Ya da podcastlerinden dinlediğimiz kadarıyla. Fakat onlarla birebir tanışmak, beraber içerik üretmek, sohbet etmek, hani sadece sohbet derken kamera önünde değil kamera arkasında da sohbet edebilmek, tanışmak gerçekten çok heyecanlı bir işti.
Beni en fazla heyecanlandıran işte Nevran Elden'di aslında. Nevran Elden bir gazeteci ve söyleşimiz olacaktı. Hem kendisinin yaptığı iş çözüm gazeteciliği, hem kendi mesleği tabii ki gazeteci olmakla birlikte çözüm gazeteciliğini de yapıyor artı 90'da. Hem onun işlerini takip ediyor olmak, hem yaptığı işe çok saygı duyuyor olmak, ya Türkiye'de farklı bir iş yapıyor olması beni çok heyecanlandıran ve tanışma fırsatı edinmiş olmam beni çok heyecanlandırıyordu. Kendisiyle söyleşi sırasında da çok heyecanlanacağımı bildiğim için önden söyledim ve o da beni çok tatlı karşılayıp bir problem olmadığını, beni çok iyi anladığını bana da geçirerek böyle çok tatlı bir söyleşi gerçekleştirdik. Benim ilk söyleşimdi ve kendisine her zaman teşekkür ederim. Hani Bana kattıkları ve katacakları için. <laughs> Ben <laughs> kadın olacağım, ben hep böyle yapıyorum ya.
Neyran Hanım hoş geldiniz.
<laughs> Neyran Hanım, hoş geldiniz.
Toplantıya geldiğimde dergide kimseyi tanımıyorken ve neler yapabileceğimi bilmiyorken daha Ethem Onur Bilgiç röportajını kim yapmak ister diye sorulur şeyde, toplantıda. Ben de ben dedim. Ama yani hayatımda hiç röportaj yapmamış bir insanım, hiçbir fikrim yok hiçbir şeyle alakalı falan. Ondan sonrasında o gün geldi çattı. Ben hala çok inanıyorum her şeyi yapacağıma falan. Sorular hazırladım, bir sürü soru hazırladım vesaire. Çünkü hani bütün hayatım boyunca çizim hayatımın içindeydi. Zaten resim düşünüyordum vesaire derken bir sürü şey konuşabileceğimi düşünüyordum onunla. Sonra ilk illüstrasyonumdan sonra galiba gerçekten çok illüstratör olmak istediğimi fark ettiğimden bu bana bir baskı hissettirdi. Buraya geldim, evden çıkarken her şey çok güzel vesaire falan. Sonrasında aşırı kaygılı hissettim röportaj sürecinde. Ve soracağım soruları soramadım, kendimi çok böyle anksiyetik hissettim vesaire. Süreci çok daha farklı yönetebilirdim, pişmanlığımı yaşadım. Ama sonrasında kapak için yine birlikte çalıştık ve Zoom toplantılarında onu tamamen kırdım yani. Çok arkadaş canlısıydı, her şeyi sorduk.
İletişime ben geçtim Ethem Onur'la. Ozan Hoca'nın adını yine unuttum. Ozan hocamız beni yönlendirdi. Sen yap bu işi dedi. Konuştuk. Hatta birkaç tane toplantı yaptık. Biz bir toplantıda bitecek diye düşünüyorduk. Ethem Bey sağ olsun 3-4 tane arka arkaya hatta toplantı yaptık. Beklemediğimiz bir şeydi. Bizim için çok iyi bir deneyim oldu.
Kendisi çok yardımcı oldu. Bizi ilerlettiği konular, yani ilk başta başladığımız yerlerle sona getirdiği noktalar arasında büyük dağlar kadar fark vardı. Kompozisyonun olduğunu çok iyi öğrendik, desenin olduğunu çok iyi öğrendik. Yine bir kolaj tekniğinde gidecektik. Fakat ondan sonra 3 farklı illüstratörün 3 farklı stilini birleştirmenin zorluğuyla karşılaştık. Sonucunda hepimiz ayrı ayrı kapaklar çizmeye karar verdik ve kapakların iç kapak, dış kapak ve arka kapak olarak hepimizin kapakları yine dergide yer aldı. Çok güzel, tatlı, çekişmeli bir <laughs> dönemdi, süreçti. Bunun yanında bir de dergi sürecimiz oldu. Dergi sürecimizde bayağı bir zorluk yaşadık. Tabii ki de tatlı bir zorluktu.
Uykusuz kaldık hep. <laughs> Ve sonunda çıkardık. Arka arkaya çekimler yaptık. Bu çekimlerin kurgusunu yaptım ya da arkadaşlarımla beraber yaptık. Bana çok yardımcı oldular. Çünkü daha önce böyle bir akışta çalışmamıştım. Yani arka arkaya çekim yapıp arkadaşlarımı hazır hale getirmek gerekiyordu. Çünkü onlar da videolardan transkript çıkartıp dergiye içerik yazıyorlar. Hani o süreçte beraber çalışmak gerçekten çok keyifliydi.
Bir anda 4. sayı. 4. sayının içerikleri, içerik yazma işi, röportaj yapmak, söyleşi yapmak hepsi bir anda böyle beni çok heyecanlandıran hem de çok da strese sokan bir dönem olmuştu. Bu sıralarda da kişi sayılarımız da hep artmaya başladı. Hem çok kalabalık hem de çok tatlı bir ekip oluşturduk. Hem çalışması çok keyifli, hem burada olmak çok keyifli. Medyalab bizim için bir ev haline geldi diyebilir miyiz arkadaşlar?